Wake up, we're home.
Be right there.
Güzel kanalsın bağh işte. Hangisini izledik? Bunu izledik, bunu izledik, bunu izledik, bunu izledik, bunu izlemedik. Şunu açalım.
En çok istenen beş şarkıyı sayın diye rica etsem ne dersiniz acaba?
Zorunda mıyım?
Ya mümkünse.
Zorunda mıyım?
Hayır, değilsiniz canım.
Zorunda mıyım? Par- <laughs> Parçanın adı, eserin adı zorunda mıyım? Her gece rüyamda işin de senin.
Aman Allah'ım.
Portakalı soymadan başucuma koyamam.
Evet, vurgulayarak bir şeyleri anlamlı söylemeye çalışıyorumdur.
Oh my god, what are you doing, man? Wall, bro.
Aa.
See ya. All right, I see you. Goodbye. See you later. See you later. Catch you later.
Sayonara, nigga.
Hey dear grandma, happy birthday to you.
Well, thank you very much. I hope this is my last.
Would you like to bring the cake?
Não vai não.
Ay yok artık ya. Sıkılmış artık. Gidesi gelmiş.
Mangala üstüyüm diyor. Adam da paça bile yok lan zangala düştü amına.
Allah'ım çok kötü.
Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanım.
Yazık.
Everybody has that one thing in their house that everybody thinks is so cool. Could be a hidden cabinet, little movie room, gadget, but ours is this.
Ya bunu hatırlıyorum.
Acılara yürüyor korkuyorum. Arada bir kalbimi yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Her gün sen gibi kokluyorum.
Bir şey söyleyeyim. Niye yamuk tepsire izliyorsunuz? Yamuk tava. Niye öyle diyorsunuz?
Çünkü yamuk mu? Her şeyi büküyor mu? Ha. Ne demiş? Kendisi fakir gibi göstermeye çalışan biri prim kasıyor. Belki hayır ya, belki durum yoktur Lidor. Belki durum yoktur ve insanların bunu sevdiğini anlamıştır ve o sevgiye ihtiyacı vardır belki de. İyi düşünün. Ama tabii bir milyon takipçisiyle birazcık parası olma ihtimali yok. Da.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Çekme bizi ammoğlu.
Niye lan ammoğlu?
Bizi beğenmez ammoğlu.
Olmaya çalışıyoruz ve ben ekip arkadaşlarıma
Arkadaşlar size şurada durup tavsiye vermek zorundayım. Arkadaşlarınızı lütfen iyi seçin. Gerçekten arkadaşlarınızı iyi seçin.
sonsuz güveniyorum. Onlar da benim güvenimi asla kırmayacak. Pandemi dönemini de yeneceğiz. İnşallah daha tertemiz, daha güzel günlere inşallah diyorum.
<laughs>
Ben ekibime sonsuz güveniyorum. Buradan da teşekkür ediyorum.
Aa! Ay çok kötü. Vay. Ay hayır ya.
I better do it.
Yeah, you'll do it. What? Another one. Do the next one. Do another one. Do another one.
Hurry up.
Quick. Go on.
He's got skills.
What is... Go. Oh my God.
Wow.
What the fuck? You are the...
Ready?
Wow.
Two, one, go. Let's go, boys! Go!
I like it cut, G.
Oh! Ay çok kötü.
Que linda. Ai, que fofo.
<laughs> Önce bir kontrol ediyor ya başta.
No! A ver, Jocelyn, siéntate, a ver, siéntate, te voy a tomar una foto. Siéntate, siéntate, te voy a tomar una foto.
I think he's sitting down.
Siéntate. Espérate, lo agarra. Oh my gosh, mira. Oh my god. Oh my gosh. No sale. Where is he? I don't know. I don't know. Where is he? Do you hear anything? No, huh? No. I don't hear anything. Where is he? Whoa, dude, something just hit me. So did you see that? Something just hit me.
Ay yazık ya. Yazık ya. Psikolojisi onun hayatı boyunca bozulabilir biliyor musunuz böyle bir şey yüzünden.
Oh my god.
Benim mikrofon aç lan.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam lan Berkay orospu çocuğu ha.
Aa.
Amına kodum üç tane pres nedir lan piç? Ha?
Ağlama.
Öyle mi mesleğe geliyorsun?
Niye ağlıyorsun Kürt?
Ha? Üç tane pres nedir lan anasını sikeyim.
Heval.
Pres ne?
Bir horon verin yavrum.
Senin ananı sikerim senin.
Ee, Aa.
Kafana
Aa.